Afiyet olsun diyelim. Evet, dilersen şöyle tatlımıza hemen şöyle geldi ekrana. Pratik ev usulü kazandibi tatlımız için de kullandığımız malzememiz 1,5 litre hemen sütümüz var. Ondan sonra 1 su bardağı kadar toz şekerimiz var. 3 yemek kaşığı kadar un, 3 yemek kaşığı kadar hemen nişastamız var. 1 yemek kaşığı kadar pirinç unumuz var. 1 paket vanilyamız var. 1,5 litre süt kullanıyoruz. 1 su bardağı kadar toz şekerimiz var. 3 yemek kaşığı kadar un, 3 yemek kaşığı kadar hemen nişastamız var. 1 yemek kaşığı pirinç unumuz var. Ondan sonra 1 paket vanilyamız var. Tepsimizi yağlamak için de 1 yemek kaşığı kadar anaban tereyağımız var. Öncelikle tenceremizin içine hemen sütümüzü ilave ettik. Sütümüzü güzelce bir şekilde içine ilave ettikten sonra hemen sevgili izleyenlerimiz sütümüz yavaş yavaş içine unumuzu, ondan sonra güzelce bir şekilde nişastamızı, pirinç unumuzu, şekerimizi ve de vanilyamızı içine ilave ediyoruz. Soğuk bir şekilde hepsini tenceremizin içine ilave ettikten sonra tenceremizin altını açıyoruz ve yavaş yavaş tenceremiz güzelce bir şekilde kaynamaya başlıyor. Koyu bir kıvam alana kadar kaynatıyoruz ve kenara alıyoruz. Ondan sonra alüminyum tepsimizi ocağımızın üzerine alıyoruz ve içine tereyağımızı erittikten sonra hemen bir yemek kaşığı kadar kazandibi tatlımızdan içine ilave ediyoruz ve onu biraz şöyle hafif bir yaktıktan sonra diğer kalan tatlımızı da üzerine ilave ediyoruz ve onunla beraber güzelce bir şekilde normal ortamda 1 saat soğutmamız gerekiyor ve soğutulduktan sonra dolaba göndereceğiz. Dolapta da 3-4 saat bir soğuması gerekiyor. İyice soğutulduktan sonra istediğimiz dilimlerde kesip ondan sonra ters çevirdikten sonra afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir